Arkadaşlar bu haritada bazı tarihi merkezler gösterilmiş ve bunlar hakkında bir takım açıklamalar yapılmış ve bu açıklamalarda hangi tarihi merkeze değinilmemiştir diyor soru cümlesi. Şimdi tek tek hepsini eşleştirelim. Antik dönemin en önemli liman kenti Efes. Evet, onlardan biri. Frig uygarlığı Ankara'da arkadaşlar. Başkentleri Gordion. Evet. Ve Anadolu'daki en eski imparatorluklardan olan Hitit İmparatorluğu'nun başkenti Çorum Hattuşa ve Anadolu'da ilk yerleşim hayatın, yerleşik hayatın başladığı merkezlerden biri arkadaşlar, o da Çatalhöyük olur, Konya. Ee, ama burada Urartuların başkenti olan Tuşba hakkında herhangi bir bilgi verilmemiş. Günümüzde e, Van ili sınırları içerisinde yer alıyor. Hatta Van Kalesi bu e, medeniyetten kalma. Arkadaşlar Tuşba hakkında e, bu açıklamalarda herhangi bir bilgi yok. Yani Tuşba'ya değinilmemiş. Cevabımız E seçeneği. Arkadaşlar bu Karadeniz kıyı kuşağında Hinterland'ın e, geniş olduğu liman kenti bizden isteniyor. Şimdi hinterland demek e, yani bir limanın gerisinde e, onunla etkileşen alan demektir. İşte sanayi, ticaret, tarım alanları ve bu enerji kaynaklarının yayıldığı alan ne kadar geniş ise bu liman şehri de o kadar gelişmiş oluyor. Yani biz buna hinterlandı geniş diyoruz. Tabi bu arada arkadaşlar bu durum üzerinde bu liman şehrinin iç kesimlere, yani gerisinde kalan kesimlere kara ve demiryolu bağlantısı da çok önemlidir. Yani karayolu bağlantısı ya da demiryolu bağlantısı kolay ve gelişmiş ise o limanın hinterlandı geniştir. Şimdi Sinop Limanı, e, Trabzon Limanı, Zonguldak, e, Ereğli ve İnebolu arkadaşlar. Şimdi İnebolu'da Kastamonu'da bir liman şehri. Aslında bu liman şehirlerinin hepsinin de gerisinde yüksek dağ sıraları var. Yani iç kesimlere bağlantıları zor. Bu yüzden hinterlandı dar. Ancak bunların içerisinde Trabzon'un hinterlandı daha geniş arkadaşlar. Çünkü Trabzon'un gerisinde Zigana ve Kop geçitleri var. Yani tüneller ile Trabzon limanının iç kesimlere bağlantısı daha kolay. Karayolu daha gelişmiş bunlara oranla. Ve bu yüzden Trabzon daha büyük bir şehir. Doğu Karadeniz'in en gelişmiş şehri Trabzon. Çünkü limanın hinterlandı geniş. Limanın hinterlandının da geniş olması geçitlerle iç kesimlere bağlantısının bulunmasıyla alakalı. Yani sonuçta cevabımız D seçeneği arkadaşlar.